Başkanım şimdi transferlerin kapanmasına da çok kısa bir süre kaldı. Merak edilen bir konu var. Transfer yasağı kalkacak mı Ankaragücü'nde?
Ankaragücü'nde transfer yasağıyla ilgili çözemediğimiz dosyalar var. Dün gece 2'ye kadar görüştük. Bugün sabah da erken saatte başlandı. Bu arada kamu kurumlarıyla olan borçları yapılandırmak için uğraşıyoruz. Belli bir noktaya geldik. Bugün akşam ya da yarın öğlene netleşir.
Başkanım, Ankaragücü olarak yeni bir hocayla, Mustafa Hoca'yla anlaştınız.
Evet.
Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Mustafa Reşit Akçay hocamızla biz bir önceki dönemde Mustafa Kaplan başlamadan önce de görüşmüştük. O dönemde tercihimizi işte o zaman söyledik, takımı tanıdığından dolayı Mustafa Kaplan'dan yana kullanmıştık. Bu dönemde de bir 7-8 hocayla görüşmemiz oldu. Bunların büyük kısmı transfer yasağı açılırsa gelebileceğini söyledi. Büyük kısmı demeyeyim de yarıya yakını. Mustafa Reşit Akçay Hoca geçen görüştüğümde de transfer fark etmez, ben her türlü gelir Ankaragücü'nde görev yaparım dedi. Bu sefer de öyle değerlendirdi. Benim için transferin açılmasını isterim tabii ki ama açılmazsa bile ben bu takımla ilgili gerekeni yaparım. Düşüncelerim var. Hatta içerisinde 4-5 tane topçuyla daha önce beraber çalışmış. Onun için biz de yönetim kurulu dün toplandık. İki isme düşmüştü. İki isimde ağırlık Mustafa Reşit Akçay olunca hocamız Mustafa Reşit Akçay oldu. Şimdi biz yeni bir yönetimiz. Hemen şunu yapmak istemedik. İlk geldiğimiz günden itibaren hakemlerin aleyhinde bir konuşma yapmak istemedik ama maalesef mesela Cüneyt Çakır, uluslararası tecrübe, Türkiye'nin gururu ama çok üzdü bizi. Trabzonspor maçında 2 dakikada Fatih'i oyundan attı. 45 dakika 10 kişi oynadık. Kayserispor maçında Cebrail'in atıldığı pozisyon, yani ben eski hakemler, hocalarla görüşüyorum. Görüştüğüm herkes bu asla sarı kartlıkla faullük bir pozisyon değil dediler. Kırmızı gereksiz dediler. Pazdan'ın penaltı pozisyonu, yani Pazdan orada elini nereye koyacak onu merak ediyoruz. Yani ben art niyet düşünmüyorum. Konsantrasyon eksikliği olduğunu düşünüyorum. İyi niyetli düşünmeye devam ediyoruz. Ondan daha önemlisi mesela Konyaspor maçında Alperen Ulusoy hocamız bizim Alper'e son dakikada yapılan faalde VAR'a gitmedi. Ondan sonra o pozisyondan biz gol yedik. Bunu tekrar söylüyorum. Biz Konyaspor maçını hak edecek bir futbol oynamadık.
Bunu iddia etmiyorum. Ama son dakikada böyle bir golle mağlup olduğumuz için buna üzüldük. Yani bizim burada tırnaklarımızı da kazıyoruz. Bir puan bizim için çok çok önemli, çok kıymetli. Bunların da böyle yok yere, yani hakkımız yenilerek alınmasına da gönlüm razı değil, camia da razı değil. Hakkımızı da savunacağız. Bundan sonra biz de gerekirse daha yüksek sesle konuşacağız.
Başkanım, şimdi 13 maçtır kazanamayan bir Ankaragücü var. Ona rağmen siz umudunuzu koruyor musunuz?
Maalesef.
Ligin boyu da giderek kısalıyor artık.
Evet. Ya ben umudumu koruyorum. Korumak zorundayım. Ben kulüp başkanıyım. Geldiğim günden beri. Şimdi bana şey yapıyorlar. Başkanım hala bu takımın kalacağına inanıyor musunuz? Evet, inanıyorum. Bence 5 aday var. Geçen haftaya kadar 6 idi. 5 aday var. 5 aday içerisinde 4'ü daha yakın. O 4'ün içerisinde de Ankaragücü düşmeyecek takımlar, en güçlü düşmeyecek takım bence Ankaragücü. Ben öyle görüyorum. Ümidimi tabii ki koruyorum. Yani biz 13 haftadır tamam kazanamıyor olabiliriz ama bu hafta Kasımpaşa maçı inşallah bunun için bir dönüş ve dönüm noktası olacak. Bu hafta biz bu işi 3 puanla başlayarak ondan sonra devamını getiririz inşallah.
Teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Taraftarlarla ilgili de bir şey ekleyeyim.
Taraftarlarımıza hepsine tekrar buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. <laughs> Onlar beni tanıyorlar. Burada ne yapmak istediğimizi iyi biliyorlar. Onlardan ricam, fake hesaplar var sosyal medyada. Ama biz de geldiğimiz günden beri emin olun çok yorulduk. Yani aşırı yorulduk. Maddi ve manevi anlamda. Yönetim kurulumuzdaki arkadaşların lütfen morallerini, motivasyonlarını bozmasınlar. Buraya maddi destek sağlayan arkadaşlarımız var, yöneticilerimiz var. Gerçekten ciddi rakamlarda katkıları oldu. Bunları taraftarlara söylemiyorum. O yazan fake hesaplara ve bura üzerinden hesap kitap yapanlara söylüyorum. Siz de Ankara güçlüyseniz, gerçekten Ankaragücü'nü seviyorsanız Haziran ayında bu kulübün olağan genel kurulu var. Gelin, çıkarın bütçenizi, projenizi, ondan sonra gelin orada gereğini yapın. Bu takım birlikte kalsın ama lütfen müsaade edin. Yani önümüze engel çıkarılmayın. Bu takım bir ligde kalsın. Biz zaten dünya kadar işte uğraşıyoruz.